Buyurun, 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 buyurun.
Köfte tabaklarını getirsene. Bir tane akrebe denk geldik. Şimdi o varsa başkası da vardır burada Filiz.
Ya.
Ufak anlar yaratmak. Hangi filmi izliyoruz? Afiyet olsun.
Allah.
<laughs> Olsun.
Akrep, yılan, çıyan her bir şey olabilir.
Her şey olabilir yani.
Tam bataklığın, sazlığın yanı.
Yayılmasın, şuraya alalım yeter.
Tamam, bak ben sana yeni oyuncaklarımı göstermek istiyorum aslında biraz.
Göster.
Tam nerede duralım? Şurada mı? Biraz daha ileride mi?
İşte olabildiğince denize yaklaşalım ki hani sıkıntı olmasın. Çocuklar girerken ederken hani.
Bayağı da bir <laughs> şey
Ya şimdi kumun içinden buradan gider mi ya?
gider gider aldım 4x4'e.
<laughs> Bir küçük tedirginlik oldum.
Yavaş yavaş gidiyorum. Bak yolu göstersene.
Şöyle tamamen kum yani.
Bayağı. Şuradaki bak boşluğa gözüküyor mu şurası?
Evet.
Oraya. Ya şurada batmazsak evet.
Ha şuraya mı gireceksin?
Şu an gidiyor gibi. Kum sert altımızda.
Ama orada denize bir tık uzak olmuyor muyuz?
Yok, yaklaşacağız şimdi.
Tamam.
Şuradan çıkabilirsek. Bak şu önümüz biraz tehlikeli.
Evet.
Arkada karavan. Haydi, haydi maviş. Şöyle hemen ilk başta karavanımızı kuralım. Arabadan hiç ayırmayacağım.
Dostlar bir gün kampa geldik.
Kamp mı yapacağız?
Evet.
Sahilde yıldızların altında değil mi?
Evet.
Oh.
Böyle yıldızları izleyerek uyuyacağız.
Oh. Senin de keyfin keyif ha. Değil mi Filiz?
Vallahi yaşıyorsunuz bu hayatı.
<laughs>
<laughs> Hep güzel günleriniz olsun.
İnşallah.
Şimdi Anne.
Evet bak Filiz, bir de böyle bir şey aldım. Şimdi birazdan bunu kullanacağız.
Nasıl bir şey?
Bak.
Ha, ızgara mı? Mangal.
Mia'cığım tutar mısın?
Tamam.
Bak. Murat Deniz gel.
Portatif mangal mıdır efendim?
Bak bak. Ben de ilk defa göreceğim.
Kendisi.
Ha. <laughs> Bak.
Baba bu da ne?
Bu da mangalımız. Bak mangalımızı burada yaparız. Çayımızı burada yaparız. Tamam mı? Tamam. Senden. Ha.
Ben de yapacağım.
Ne yapacaksın?
Ben de yapacağım.
Ben de yapayım mı diyor.
Sen de mi pişireceksin?
<laughs>
Ha, ben de pişireceğim.
Birlikte pişiririz, olur mu?
Hadi bak açıyor şimdi.
<laughs> Gel bunları kapayalım şimdi. İçine pislik girmesin. Kapa bakalım. Aferin. Tamam. Bunların yeri güzel. Akşam kullanırız. Haydi denize, değil mi Mia?
Evet, haydi.
Bir yüzmeni göster şöyle bir, tamam mı? Haydi.
Neden yüzümü göstermeyeyim ki?
Neden göstermeyeceksin ki? Doğru söylüyorsun değil mi annesi?
Yani.
Neden göstermesin ki?
Neden olmasın?
Şimdi ben şeyi yapayım. Yakayım ateşi. Zaten sen köfteyi hazır yapmıştın değil mi evde?
Evet evet.
Hazır. Sadece burada şekil vereceğiz.
Evet evet, yoğurdum da şöyle bir tekrar bir yoğururum. Ama ne kadar sürede hazır olur kömür?
Kömür ne kadar? 15 dakikada hazır olur.
Ben pilav yapmak istiyordum da.
Tam koysan olmaz mı?
Şimdi hemen koyayım pilavı da.
Tamam ben bunu şey yapayım. Sen pilavı koy.
Tamam.
Ondan sonra ben bunu yakayım. Sen köfteyi yoğur. Olur mu?
Tamam.
Şöyle tam bir içini doldurayım. İlk defa çünkü bununla yapıyorum. Ufak biraz, ne kadarını alacak? Normalde evdeki mangalımıza bunun hepsini koyuyorduk biliyorsun.
Evet.
Tamam, şöyle iyi gibi. Ha, bu hazır. Şöyle kapatalım. Pürmüzümüz burada. Hava üfleyicimiz burada.
Grill gibi de mi kullanılıyor yoksa öylesine bir kapak mı o?
Valla grill gibi de kullanılabilir bence.
Isınır çünkü yani.
Çünkü ısınırsa buradan da ısınır zaten.
Evet.
Onda da problem yok. Ya da şöyle hani bir şeyler koymak için de
Evet. Bayağı da pratik bir şey ya.
olur. Ama şöyle grill gibi de olur bence. Bak mantıklı.
Evet.
Bir onu da deneyelim bir ara. Üstünde şey olabilir. Pizza, ay pizza diyorum. Hamburger köftesi olabilir.
Evet.
Evet, Filiz Hanım'ın mutfağı.
<laughs>
Bak bu arada şurada şu ürünü de göstereceğim. Gerçekten çok işe yarıyor.
Evet.
Dostlar, 20.000 miliamper pili var. Işığı var. Sağa sola dönüyor. Kumandası var. Çok da güzel soğutuyor.
Evet ve şey yani burada güneş enerjisiyle şarj edip sonrasında kullanabilmek gerçekten çok avantajlı. Bir de sessiz modu falan çok iyi.
Çok sessiz. Bak çalıştırsana ilk modunda.
Evet.
Bakın böyle hiç ses çıkartmıyor bak.
Hiç sıfır ses şu anda. Evet.
Şu an sıfır ses.
Bir dakika sıçtım.
<laughs> Bak 3'e al.
Bakın. <laughs> Nereden arttıracağım?
İşte bir daha bas ona. Bir daha bas. Bir daha bas. Full'le. Ha.
Hah.
Bak şimdi ses çıkartıyor.
Biraz ses çıkartıyor.
Ama bu şimdi de bayağı rüzgar üflüyor.
<laughs>
<laughs>
Serinletiyor ya. Şurada otururken biz özellikle canlı yayınlarda çok kullanıyoruz.
Evet, bunu kullanıyoruz.
Hem yayına da ses gelmiyor. Güzel oluyor bizim için.
Filiz'in dediği gibi hani gündüz şarj edebiliyoruz.
Evet.
Gece de pilden yemeden harcayabiliyoruz. Çünkü biliyorsunuz karavanlarda gece pil önemli.
Evet. Bir de baş aşağı duruyor şu anda.
Evet, şu an baş aşağı duruyor. İstediğiniz yere de koyabiliyorsunuz. Bak şöyle şu muydu ışığı?
Evet.
Şöyle ışığı mışığı var. Ne bileyim sağa sola dönebiliyor şey gibi. Ne oldu?
O eller neydi öyle sağa sola? Bir göster elini.
<laughs> Böyle sağa sola dönüyor.
Öbür eline bak. <laughs>
Ya demin Japon şey yaptım. Ona da kömür yapıştı.
Evet.
Şimdi birazdan çıkartmaya çalışacağım.
Dur bakalım.
Tamam haydi pilavımıza başlayalım. Çok gevezelik yaptık. Ben bayağı acıktım Filiz.
Evet, evet çocuklar da açıktı. Bak Murat Deniz.
Oh yatağına bak. <laughs> Hemen. Bak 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 bak. Bak.
<laughs>
Oo.
Pilav mı yapalım makarna mı?
Makarna. Makarna.
<laughs> Tamam ya makarna olsun.
<laughs> Çocuklar makarna istiyor. Tamam makarna olsun.
Fark etmez. Bana da uyar makarna.
Tamam ben makarnayı daha çok seviyorum şimdi.
Tamam. Ben de seviyorum.
Yalan yok. Pilavı da seviyorum da senin pilavın da güzel oluyor. Ama makarna da güzel oluyor.
Bu sefer makarna olsun. Aa bak fritözümüz var ya. <laughs>
<laughs>
Kızartma tenceremiz var daha doğrusu.
Ya arkada blender bile var ya. Bak.
He evet. Aa bizim şey var orada bir de.
Bak bak. Bak bak blender bile var orada.
Şey smoothie yapmak için.
Aha.
Blender şurada. Küçük blender.
Ha bu da aynen, bu da el blenderı.
Bu da el blenderı. Ay. Şey çek.
Çeker çeker.
Şarjlıyla çekebilir miyiz?
Her şeyimiz var. Çok şükür.
Pardon. Perdono. Bir de Dyson renginde yapmışlar ya.
İki defa daha bas tuşuna. Bir daha. Ha.
O ateşi çekmesin.
Gayet de güzel çekiyor değil mi?
Vallahi güzel çekiyor. Biraz alayım da şey kapattıktan sonra çekelim. Şurası için biraz korktum.
Tamam.
Yayılmasın, şuraya alalım yeter. Bunu da beğendim, bayağı güzel makine ya. Temu muydu bu da?
O da Temu.
Vallahi Temu. İyi ki varsın Temu diye ben.
<laughs>
<laughs>
Bak orası da bir pratik değil mi?
Evet evet.
<laughs> Daha mutfak ufak olunca her şey işe yarıyor. Su kaynıyor, ben makarnayı koyayım mı?
Ha evet evet koyalım ya.
Bir ses. Oo, dede gelmiş.
Hoş geldin baba.
Dede hoş geldin.
Dede iyi misin?
<laughs> Dede hoparlörümüzü getirmiş, unutmuştuk. Sen denize mi gideceksin?
Evet, dedem de gidecek.
Tamam, hadi siz dedeyle denize gidin.
Sonra gene çıkacak.
Al bakalım. Bu arada babam da çocukları denize götürdü. Öyle ayrı bir güzel oldu. Ver bakalım.
Tekrar yoğurdum ama baba.
Tamam. Allah. Bir ara da Adana yapalım Filiz ya. Şimdi öyle şey yapınca bu Adana değil, bu normal köfte dostlar. Filiz çok güzel bir köfte tarifi var. Neler vardı içinde, açık mı mikrofonun? Açtın mı? Neler vardı bu köftenin içinde? Çok güzel oluyor bu köftesi.
Baharatlar var. Onun dışında çok azıcık karbonat var. Farklı bir şey koymuyorum açıkçası ya. Soğan, bol soğan. Ya biraz etle alakalı ya. Doğru, iyi bir yerden et, <laughs> doğru bir yerden et almak lazım, iyi bir yerden.
Eti de güzel tabii. Güzel bir et. Hafif kuyruk yağı.
Bir de yağ oranı sanırım şöyle tutturmanı evet sağlayan şey yağ birazcık da.
Evet, yağ olduğu zaman et de güzel böyle yapışıyor. Tutunuyor. Ateşimiz iyi.
Evet evet, gayet iyi, hazır.
Tamam. Şöyle. Biraz daha uzağına mı otursam?
Mia'cığım nasılsın? Tekrar yüzdün. Üşüdün mü? Hemen sana havlu vereceğim.
Biz ilk önce tablo.
Bir tavukları koyalım çünkü şey ondan sonra pişirelim.
Al.
Bir de kare tabak bir tane.
Tamam pardon, onu unuttum. Buyurun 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 buyurun. <laughs>
Köfte tabaklarını getirsene. <laughs> Çok çıktı değil mi duman?
Vallahi. Davetkar bir duman var. Mangalda güzel oluyor değil mi köfte?
Bir odun farklı bir tat katıyor ama yani. Normal ocakta pişirmekten çok daha güzel oluyor.
Ne? Gene mi şiş? Uy maşallah.
Tam istediği kadar yesin ya.
Güneş batarken Murat Deniz afiyet olsun.
Tepelerin ardından da al canım.
O nasıl yiyiş ya?
<laughs> Murat Deniz'i kebap reklamlarında oynatabiliriz yani.
Afiyet olsun.
<laughs>
<laughs> Olsun. Oh.
Gözleri falan kapatıyor.
<laughs> Niyam sana da afiyet olsun.
Anne babası diyor.
Ye, afiyet olsun. Ye de. Değil mi Filiz?
Ellerine sağlık.
Yesin nerede? Afiyet olsun dede.
Ellerinize sağlık.
Eline sağlık
Beğendin mi?
Ellerinize sağlık, çok güzel.
anne.
Ne güzel masamız ya şöyle maşallah. Değil mi
Evet.
Eline
Filiz?
Şöyle gün batımında.
sağlık baba.
Çok teşekkür ederim Mia'cığım. Evet dostlar, şöyle nahoş bir sürprizle karşılaştık. Size onu göstereceğim. Şu. Evet şöyle bakarsanız bir tane akrebe denk geldik. Şimdi o varsa başkası da vardır burada Filiz.
Ya evet, beni de ürküten şey şu an şurası. Yani bu kadar bitkinin anlamı burada bataklık olması ya.
Evet.
Yani yılan falan her şey olur ya.
Söyle baba.
O kadar güzel yer seçmişsiniz ki inanılmaz. Akrep, yılan, çıyan her bir şey olabilir.
Her şey olabilir yani.
Tam bataklığın, sazlığın yanı.
Yer güzeldi, manzara güzel.
Koca sahilde
Şimdi şöyle Murat Deniz'e bakarsanız hiçbir şekilde terlik de giydiremiyoruz çünkü.
Çıplak ayak koşuyor.
Çok tehlikeli. Bir de çok sivri var.
Evet, anormal. Bataklık işte Deniz.
Evet.
sivri önemli değil. Yılan, akrep ve çıyanların tam yuvasının üzerine kurmuşsunuz.
Öğreneceğiz yapa yapa be Filiz. Neyse.
Toplanalım Deniz artık.
Kampımız lüks ama tamam başka yere geçelim.
Kendimize geçtim çocuk. Tamam canım.
Orada yapalım.
Toplanalım.
Dostlar sivrileri de şöyle size göstereceğim. Yani hani gözünüzü oyacaklar, akrebi makrebi geçiyorum. Ve hayatımda Filiz bu kadar sivrisineğe denk gelmedim yani. Şu an delik deşik oldum.
Sakarya aşırı sinek diyorduk, orası yani.
<laughs>
<laughs> Buranın yanında bir şey değilmiş meğerse.
Azmış. İşte tecrübe, bunlar hep tecrübe. Vallahi işte akılsız başın cezasını ayaklar çekermiş. <laughs> Neyse bizim gene yakınlardaydık. Gene yakınlara bir mermercik üstü vardı. Oradan manzara vesaire çok güzel, böyle tepede bir yer.
Evet.
Gecenin devamı için oraya gidiyoruz. Ne diyorsun Filiz?
Evet, pes etmedik. Eve de dönmüyoruz.
<laughs> Bu saatte burada zaten bizden başka deliler olmazdı herhalde Filiz'e.
<laughs> Evet. Aynen öyle.
Neyse yer gündüz güzel, bunu anlamış olduk. Yani gündüz takılınabilir ama gece, gece için uygun değil.
Evet. Ya bir de benim de aklıma gelmedi. Sonuçta o bitkilerin orada olmasının nedeni oranın altının bataklık gibi olması. Bataklıkta da sivrisinek vesaire her şey olur yani.
Bak ben sivrisineğinde değilim.
Hiç aklımıza gelmedi ama sivriler.
Akrebi görmeseydim hani ben oradan kalkmazdım.
Hı.
Akrep gerçekten sıkıntı.
Evet, sıkıntı.
Ya ben çocukların da Denizcan vücudunun her tarafı kabarmış ama sivri de kötü ya.
Sivri kötü canım.
Ay, uyutmaz etmez insanı yani.
İyi değil de şimdi akrep daha kötü. Şimdi akrep mi soksun, sivri mi soksun düşündüğün zaman.
E tabii canım. Ay yok tabii ki canım, ikisi de olmasın. Ama akrep hiç olmasın.
Neyse tam bir de ayağımızın dibinden gidiyordu gördüm ya. Yani şey de değil, yani uzakta değil.
Evet.
Direkt bizim o yeşil, yeşil diyorum, mavi örtümüzün üstünden yani böyle geçti gitti.
Evet. Ya
Neyse şükür bir şey olmadı ama ucuz atlattık.
yakın zamanda biliyorsunuz bir akrep sokmuştu benim yüzük parmağımdan. Hani buradaki akreplerin zannediyorum zehiri o kadar fazla değil ama yine de yani şöyle söyleyeyim, aralıksız 16 saat zonkladı yani parmağım gerçekten.
İnletiyor. Çocuklara çok beter olurdu. Hadi biz dayanırız da çocuklara çok beter olurdu ki Murat Deniz çıplak ayak bir şey giydirebilen aşk olsun zaten.
Evet evet. Aynen öyle. Allah korusun. Aynen öyle. Allah korusun ya.
Özgür Vili. Neyse hadi gidelim bakalım.
Hadi bakalım.
Evet, yeni yere geldik. Eskisi kadar etkileyici değil ama en azından sinek yok, akrep yok. Yine deniz kenarı,
Evet aynen öyle. Biraz daha açık bir yerdeyiz.
açık bir alan.
Evet, yola birazcık daha yakınız.
Ve en güzeli ne biliyor musun? En mükemmel olanı.
Ne?
Çocuklar uyumak üzere.
Evet. Şu an sütlerini içiyorlar efendim. <laughs> Artık.
<laughs> Birazdan o koltukları bize verecekler artık. Biz de rahat rahat bir kahve yapar içeriz Filiz.
Evet, artık bu saatten sonra semaver yakmayalım. Onu sabah kahvaltısında çay için, çayı sabah kahvaltısında yaparız.
Tamam. Bak ben sana yeni oyuncaklarımı göstermek istiyorum aslında biraz.
Göster. Oyuncak. Ne aldın?
Göstereyim oyuncak.
Bir şey mi aldın?
Ali Beyler gelmişti ya eşiyle.
Aa tamam, evet.
Çok güzel şeyler getirmişler.
Çok teşekkür ederiz Ali Bey'e ve eşine.
Çok teşekkür ederiz.
Ailesiyle beraber bizi ziyaret etmişlerdi. Tekrar teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık.
Vallahi birbirinden güzel. En güzelini sona saklayacağım.
Peki.
Şöyle ben sana vereyim. Şimdi dostlar bol bol ışıldak göstereceğim. Basitten sona doğru gideceğim ama bu da benim çok hoşuma gitti. Niye çok hoşuma gitti? Acayip bir ışığı var. Yani bak şu açtığım anda kör etti mi?
Aman Allah'ım. Evet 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 kafa.
Yani bak hani bu kadar güzel bir ışık olamaz. Her şeyi aydınlatıyor.
Ve çok kullanımı çok ergonomik.
Gerçekten. Bak şöyle de koyayım. Bundan sonraki şöyle hop. Şöyle daha rahat çekersin değil mi?
Evet değil mi?
Tamam.
Değil mi diyorum? <laughs> Evet. Artık kafam yerinde değil yorgunluktan.
İkincisi yine böyle bir ışık.
Ay bu da çok güzel.
Bu ışıklar bizim için çok önemli.
Bunların ikisi de çok ergonomik ya.
Çünkü bak onu da şöyle koyayım. İyice ışıl ışıl.
Şöyle Denizcan yere ışıkları diziyor.
Hah. Bak bir tane şöyle bir ışık var.
Ay bu çok güzel. Benim en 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 favorim.
Rengi çok güzel.
Evet ben zaten.
Hani bunu asacaksın böyle ucuna. Bunu da böyle asalım.
Evet, kapının üstüne asalım.
Tamam. Bak ışıl ışıl.
Murat Deniz ışığı bak aldı bak.
Tamam. Hayır Murat Deniz.
Koş.
Bak biliyor suçunu da. Bu arada bunların altında mıknatıslar da var. Bak bir tane de böyle bir ışık var. Bunun da mıknatısı falan var. Ben bunu da böyle koyayım. Şimdi en bombasına geliyorum Filiz. Bak.
Evet benim en favorilerimden biri.
Bu mükemmel bir ışık. Bak gelir misin? Sana vereyim şöyle.
Çeker misin? Çek.
Bak Murat Deniz, bak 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 şimdi bak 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 bak.
Bakın böyle çekildi. Çek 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 çek.
Daha mı gideyim?
Git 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 git.
Gidiyorum bakın.
Tamam.
<laughs>
Bak.
Vay be. Bu böyle tenteye asıp çok güzel olur.
Evet.
Hah, bir dakika bekleyelim. Bakın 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 süslü oluyor karavanımız. Bakın bakın bakın.
Ver bak onu da bana.
Al canım. Tenteye doğru tutturabiliyorsan ya da. Çok tatlı oldu.
Bak şöyle Filiz, tüm ışıklar kapanınca.
Ya bu şeyde şimdi tenteyi açıyoruz ya normalde.
Evet, ona da sararız.
Ona böyle asıp iki kat çok tatlı olur.
Bak bir de şöyle şeyleri var bak. Bir dakika.
Bu çok yılbaşı ışığı gibi. Bu böyle iyi ya.
Öyle açık. Gayet güzel. Çok da güzel aydınlatıyor.
Evet. Gerçekten çok beğendim.
Ya Filiz, karavan çok güzel oldu böyle. <laughs>
Aynen ya. Gerçekten güzel oldu. Bir de en sevdiğim şeylerden bir tanesi gerçekten yani hani böyle çocuklar uyuduktan sonra film izlemek.
Biraz değil mi? Şöyle rahatlayabileceğimiz bazı ufak anlar yaratmak.
Evet.
Hangi filmi izliyoruz?
Cem Gelinoğlu'nun tur rehberi.
Gülelim biraz ya, değil mi? Gülmeye ihtiyacımız var.
Evet. Aynen öyle. Yani genelde filmlerini beğeniyoruz. Bakalım bu nasıl?
<laughs> Baksana ya, karanlığın ortasında ışıl ışılız ya. Film nasıldı? Filmi nasıl buldun?
Güzeldi. Komikti. Ben zaten beğeniyorum.
Seviyorum ben ya. Onun <laughs> Aykut Enişte favorim, evet.
Ama şey benim yine de Aykut Enişte sanırım daha favorim yani. İkisi de.
Biri de ikisi de güzel. Yani ikisi de güzel.
Aynen.
Yani tadını hiç bozmuyor. Bu onun kadar şey değildi ama güzel.
Aynen. Evet. Bu da güzeldi.
Uzun süredir böyle karavanımızla bir gece kalalım diyorduk böyle bir yerde.
Ay. Evet. Tam niyetlenmiştik zaten, bir arabanın arızası çıktı. Ondan sonra bir süre geri vurdu.
Araba ne yordu ama ya.
Bugün de sancılı oldu yani. Bugün de sanki olmasın diye uğraştı bir şeyler ama biz de inat ettik. <laughs>
Ama oldu çok şükür.
Oldu.
O zaman karavan yolculuklarımız artsın biraz. Daha böyle güzel karavan turları da yaşayalım.
Evet. Ya bu Çanakkale bölgesinde olan ya da bölgeyi bilen can bağlarımızın varsa böyle kamp deneyimleri bize yer konusunda da fikir verirlerse çok güzel olur. Biliyorsunuz karavan maceramız başlayalı çok fazla olmadı. Seyahat ettiğimiz yer gerçekten çok kısıtlı. O nedenle bize de bir karavan kültürü olur. <laughs> Hani öğreniyoruz.
Öğreniyoruz, öğreniyoruz yavaş yavaş.
Gördüğünüz gibi bataklığın kenarına karavan kurabiliyoruz.
<laughs> Yapılmaması gerekiyormuş.
Daha o kadar <laughs> o kadar acemiyiz ki.
Dostlar, videomuzu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok seviniriz.
Ben de şimdiden güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.